Merhaba arkadaşlar. Bu ikinci dersimizde bir önceki derste gördüğümüz konuların sorularını çözeceğiz. Bir önceki dersimizde neleri görmüştük? Kümenin ne demek olduğunu, boş kümenin ne demek olduğunu, eşit kümenin, denk kümenin, alt kümenin ne demek olduğunu görmüştük. En çok bilmemiz gereken en önemli nokta neydi? Kümeler iyi tanımlanmış olması gerekiyordu. Örnek vermiştik 9'dan küçük asal sayılar diye. Ama bize bazı sayılar deseydi, bazı sayılar bir küme belirtmez. Çünkü bana göre farklı, diğerine göre farklı bir kümeyi temsil edebilir. İyi tanımlanmamış olduğundan dolayı küme belirtmez. Şimdi bu tekrarlarımızı yaptıktan sonra sorularımıza bakalım. Öz alt küme sayısı 511 olan küme kaç elemanlıdır? Öz alt kümeyi bulma formülümüz neydi? 2n eksi 1'di. Kendisini çıkarıyorduk. Bu neye eşitmiş? 511. Bir denklem çözer gibi düşününüz arkadaşlar. Eksi 1 eşitliğin bu tarafına nasıl geçecek? Artı 1 diye. O zaman 2 üzeri n eşittir 512. Hemen soruyorum, 2 üzeri n, 2'nin 5 üzeri 12, 2'nin kaçıncı kuvvetiydi? 2'nin 9. kuvvetiydi. Üslü denklemleri hatırlayalım. Tabanlar eşitse üstler eşit olmak zorunda. N eşittir. Burada kaç çıkar? 9 çıkar. Bu küme kaç elemanlıymış? 9 elemanlı bir kümeymiş. Görüyorsunuz ne kadar kolay. İkinci sorumuz. Alt küme sayısı ile hemen alt küme sayısını bulma formülüm 2 üzeri n'di. Artı öz alt küme sayısının toplamı. Öz alt kümeyi bulma formülüm 2n eksi 1'di. Topladım bunları. Neye eşitmiş? 1023 olan küme kaç elemanlıdır? Yine denklem çözer gibi düşünüyoruz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. O yüzden eksi 1 bu tarafa geçtiğinde kalanları yazalım. 2n artı 2n bu tarafa artı 1 diye geçecek. 1023 bir daha 1024'tür. Şimdi çocuklar burada 2 tane 2 üzeri n var. Nasıl yazıyorum? 2 tane olduğu için 2 çarpı 2 üzeri n yazıyorum. Eşittir 1024. Şunun üzerinde gizli bir ne vardır? 1. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. 2 üzeri 1 artı n eşittir 1024. 2'nin 10. kuvvetidir. İşleme şuraya devam ediyorum. Tabanlar eşitse üslü denklemler üstler eşit olmak zorundadır. 1 artı n eşittir 10 sa 1 bu tarafa eksi 1 diye geçecek ve n eşittir 10 eksi 1'den kaç elemanlı bir kümeymiş bu küme? 9 elemanlı. Bakın soruyu okuduğumuzda ne kadar zor görünüyor. Fakat işlemleri tek tek uyguladığımızda çok kolay olduğunu sizler de görüyorsunuz. Yine diğer bir sorumuz 1, 2, 3, 4, 5 elemanlı A kümesinin A, B, C, D, E. Alt küme sayısı nedir? Bunun hemen ilk önce neyini belirliyoruz biz alt küme sayısını bulabilmek için? Eleman sayısını. Kaç elemanlı? 5 elemanlı. Alt küme sayı formülüm neydi? 2 üzeri n. Yani 2 üzeri 5 diyorum. 2'nin 5. kuvveti 32'dir. Öz alt küme sayısı nedir? Öz alt küme formülümü yazıyorum. 2n eksi 1. Eleman sayımız bizim kaçmış?
Pardon 5'ti. Burada n yerine ne yazıyorum? 5 eksi 1 yani 32 eksi 1'den kaçtır? 31'dir. Alt küme sayısının 1 eksiğidir. Çünkü kendisini çıkarıyorduk. 2 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Bakın kombinasyona giriyorum. Kaç tane elemanı vardı? 5. Benden 2 istediği için 5'in ikili kombinasyonu. Bunu kısa yoldan biliyoruz. 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 2 diyorduk bunda. 20 bölü 2'den 5'in ikili kombinasyonu kaç gelir? 10. Alt küme sayısı 10. 3 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Bu defa 5'in üçlü kombinasyonu. Arkadaşlar kombinasyonun özelliklerini hatırladığımızda 5'in üçlü kombinasyonu 5'in ikili kombinasyonuna eşittir. Bir daha uzun uzun kombinasyon çözmemize gerek yok. Çünkü 3 ile 2'nin toplamı kaçtır? 5'tir. 5'in ikili kombinasyonu olsa 5'in üçlü kombinasyonu da o takdirde nedir? 10. Yani 3 elemanlı alt küme sayısı da 10'dur. Devam edelim sorumuzda. En az 4 elemanlı alt küme sayısı nedir diye sormuş bize. En az 4. Bu küme kaç elemanlı bir kümeydi? 5. En az 4 dediğine göre en az 4. Ben 5'in dörtlüsünü bulacağım. Artı bir de 5'in beşlisini bulacağım. Başka bulamam. Çünkü en az 4 demiş. 4'ten altta olmayacak. Şimdi 5'in dörtlüsünü bulduğumda ne yapacaktık? Kombinasyonumuzu yaptığımız zaman 5 faktöriyel bölü 5 eksi 4. İlk soruda çözelim. Daha sonralarında uzun uzun çözmeyiz. 4 faktöriyel artı 5'in beşlisi. Yani aslında bunu yazmıyorum artık. N'in n'lisi. Ne eşittir? 1'e eşittir. Direkt bunu yazdık. Buradan şunu da çözelim. 5'i 4'e kadar açtım. 5 çarpı 4 faktöriyel. 5'ten 4 çıktı 1 çarpı 4 faktöriyel. Şunlar da gitti. Artı bir deneyimiz var 1. 5 artı 1 buradan kaç geldi? 6 gelmiş oldu. En fazla 2 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Bu küme 5 elemanlıydı. En fazla 2 olacak. 2'den fazla olamaz. 5'in ikilisini bulacağız. 5'in birlisini bulacağız ve 5'in sıfırlısını bulup toplayacağız. 5'in ikilisi 10'du. Az önce bulmuştuk. 5'in birlisi 5'tir. Kısa yollarını biliyoruz bunun. 5'in sıfırlısı da 1'e eşittir. Buradan topladığımızda kaç çıktı? Alt küme sayısı 16 çıktı. Diğer sorumuza bakalım. Bir kümenin 3'ten az elemanlı alt kümelerinin sayısı 22 ise 4'ten fazla elemanlı alt küme sayısı nedir? Sağlam bir soru. 3'ten az elemanlı alt kümelerinin sayısı. Şimdi ben bu kümenin eleman sayısını bilmiyorum. N dedim. 3'ten az dediği için n'in ikilisi vardır burada. Artı n'in birlisi vardır ve n'in sıfırlısı vardır. Değil mi arkadaşlar? Bu neye eşitmiş? 22'ye. Şimdi bu işlemi yapalım. Uzun uzun açıyorum bakın. N faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel.
Çarpı 2 faktöriyel artı n faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel artı n faktöriyel bölü n eksi 0 faktöriyel çarpı 0 faktöriyel eşittir 22. Kombinasyon özelliğimizi yazdık. Aslında ben şurada ne diyebilirdim? Direkt n'in birlisi n'e eşittir diyebilirdim. N'in sıfırlısı da 1'e eşit diyebilirdim. Ama ilk sorumuzda uzun uzadıya çözelim ki anlayasınız. Şimdi ben burada n eksi 2 elde etmem lazım. Şu üstteki n faktöriyeli açıyorum. N çarpı n eksi 1 çarpı birer azaltarak gidiyoruz. N eksi 2 faktöriyel bölü. Amaç buna ulaşmaktı. N eksi 2 faktöriyel, çünkü faktöriyellerden kurtulmam lazım. Artı bunu da bir tane açıyorum. N çarpı n eksi 1 faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel çarpı 1 artı bunda n faktöriyel bölü n'den 0 çıktım yine n faktöriyel 0 faktöriyel 1'dir eşittir 22. Şununla şu sadeleşir. Şununla şu sadeleşir. Şununla da şu sadeleşir. Kalanları yazalım. N çarpı n eksi 1 bölü 2. 2 faktöriyel 2 eşittir. N artı burada ne kaldı? 1 eşittir 22. Artı 1'i bu tarafa atıyorum eksi 1 diye. Burada n çarpı n eksi 1 bölü 2 artı n eşittir. 22'den 1 çıktı 21. Şunu kısa kısaya yapalım. İlk önce şunu dağıtıyorum arkadaşlar. Şuraya yazalım. N ile n'i çarptık n kare. N eksi 1 çarptım eksi n bölü 2 artı n eşittir 21. Şurada kısa yol yapıyoruz yine. Bunun paydası 1'dir. 2 ile çarpalım. Eşittir n kare eksi n artı 2 kere n 2n. Paydalar ortak olacağı için 2 eşittir 21. Düzenlediğimizde burayı n kare eksi n artı 2'ni topladım, n bölü 2 eşittir 21. İçler dışlar yaptığımızda n kare artı n eşittir 21 ile 2'yi çarptım. Kaç geldi? 21 ile 2'yi çarptığımda 42 geldi. N parantezini alalım. N artı 1 eşittir 42. Hangi iki sayının ardışık iki sayının çarpımı 42 idi? 6 kere 7. O zaman n 6 ise 6 ile 1 topladığımızda zaten ne yapar? 7. Demek ki n kaçmış? 6'ymış. 6 elemanlı bir küme. Bize şimdi diyor ki sorunun devamında bunu bulduktan sonra 4'ten fazla elemanlı alt küme sayısı kaçtır diyor. Şuraya devam ediyorum arkadaşlar. 4'ten fazla. Bu kadar uzun sürmez normalde. Neden? N'in birlisine siz direkt n, n'in sıfırlısının 1 olduğunu bilirseniz sadece şunu açmanız gerekirdi. Ben bu örnekte sizlere göstermek istedim. Siz çözerken bu kalıpları unutmayınız. 6'nın 4'ten fazla elemanlılarını bulacağız. O zaman 6'nın beşlisini bulabilirim. Bir de 6'nın altılısını bulabilirim. Şöyle ok çıkaralım, karıştırmayınız. Eşittir. Şimdi 6'nın beşlisi arkadaşlar ne olur burada? 6'ya eşittir. 6'nın altılısı neye eşittir? 1'e eşittir. 6 6 1'den kaç çıkar cevabımız? 7 çıkar. 7 tane alt kümesi varmış soruda.
Şimdi gelelim diğer sorumuza. Bir A kümesinin 5 elemanlı alt küme sayısı 3 elemanlı alt küme sayısına eşitse. Bakın duruyorum burada. A kümesinin eleman sayısını bilmiyorum. 5 kümeli alt küme sayısı 5 elemanlı, 3 elemanlı alt küme sayısına eşitse, bunlar birbirine eşitse üstler neydi? Bu ikisinin toplamıydı. 5 artı 3 eşittir 8. Demek ki bu küme 8 elemanlı bir küme. Bunu bulduk. Devam edelim. En fazla 6 elemanlı alt küme sayısı nedir? En fazla 6. Yazalım. 8'in sıfırlısı olabilir. 8'in birlisi artı 8'in ikilisi artı 8'in üçlüsü artı 8'in dörtlüsü artı 8'in beşlisi artı 8'in altılısı. En fazla 6 idi. 8'in yedilisi diyemiyorum. Şimdi bir sayının sıfırlısı neye eşitti? 1'e artı bir sayının birlisi neye eşitti? 8'e. 8'in ikili kombinasyonu 8 çarpı 7 bölü 2 artı 8'in üçlü kombinasyonu 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 artı 8'in dörtlü kombinasyonu 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 artı, bakın arkadaşlar 8'in üçlüsü 8'in beşlisine eşittir. 8'in üçlüsü 8'in beşlisine eşittir. Bunu bulduğumda buraya aynısını yazabilirim. Hemen şunu bulalım o zaman. Sadeleştirdim. 3 kere 2 6 bu gider. 8 kere 7 56. Bu da kaçtır? 56 artı ve 8'in ikilisi de 8'in altılısına eşittir. 2 ile 6'nın toplamı 8 olduğundan. Bunu da bulalım. 8 kere 7 56. 2'ye böldüğümde kaç? 28. Burası da ne gelir yine? 28 gelir. Şimdi o zaman 1 artı 8 artı 28 artı 8 kere 7 56 artı. Şuraya yapalım. 3 kere 2 6 şu sadeleşir. Şurada da şuraya 2 sadeleştirdiğimizde buradan devam ettiğimizde 2 kere 5 10. 10 kere 7 70 olur. 70 artı 56 artı 28. Bunları toplayalım şimdi tek tek. Burada toplama yaptığımızda 1 ile 8'i topladık 9. 9 ile 28'i topladık 37. Şuraya kadar 37 bulduk. Devam edelim. 56 ile 70'i topladığımızda kaç gelir? 126 artı 56 ile 28'i topladığımızda ise kaç gelir arkadaşlar? 84 gelir. Tekrar toplayalım bunları. Buradan da ne geliyor? 7, 6, 13, 4, 17 elde var 1, 3, 2, 5, 13, 14 ve 1, 247 geliyor cevabımız. Devam edelim. Diğer sorumuzda demiş ki bize A eşittir 0, 2, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde 4 ve 5 elemanı vardır? 4 ve 5 elemanı vardır soru kalıplarında. Kaç elemanlıydı bu küme? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 elemanlı değil mi?
Biz bunda 4 ve 5'i ne yapacağız? Çıkaracağız. 4 ve 5'i çıkardığımızda kaç eleman kaldı? 4 eleman kaldı. Alt küme sayısı 2 üzeri n'di. Yani 2 üzeri 4'ten bulacağız. 2 üzeri 4 de kaç gelir? 16 gelir. Nasıl olduğunu sorarsanız. Şimdi ben bu kümenin mesela şöyle yazayım. Alt kümelerini tek tek yazıyorduk ya. 1, 2 diye yazdık. 4 ve 5 çıkarmıştık ya. Ben bu kümeye 1, 2, 4 ve 5'i sonradan ne yapabilirim? Dahil edebilirim. O yüzden çıkardık. Kaç tane olduğunu bulduk. Sonradan yanlarına ne yapacağız? Dahil edeceğiz. Mantığı budur. 5 elemanlı bir kümenin en az 3 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? En az 3 olacak. O zaman bizden 5'in 5'lisi olabilir, 5'in 4'lüsü olabilir ve 5'in üçlüsü olabilir arkadaşlar. En az 3. 5'in ikilisini istemiyor. 5'in beşlisi yani n'in n'lisi neye eşittir? 1'e. 5'in dörtlüsü 5'e eşittir. Ve 5'in üçlüsü hemen şurada yapıyorum. 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1'den gittiğinde de kaç geliyor? 10 gelmiş oluyor. Topladığımızda da cevap 16 oluyor. Evet, 6. kümemiz evrensel küme. Evrensel küme üzerinde işlem yapılan en büyük kümedir. En geniş küme. Evrensel küme dediğimizde hemen yanında tümleyen kümeyi de düşüneceğiz. Bir A kümesinin dışındaki tüm elemanlar bize tümleyen kümeyi anlatır. A'nın tümleyeni ya üzerine şöyle bir kesme işareti gibi işaret ya da şu işareti koyduğumuzda A'nın tümleyeni demektir. Bakın arkadaşlar, şu A kümesi, ben A kümesini kapattığımda A'nın dışında kalan şu çizgi taradığım kısım A'nın tümleyenini bize gösterir. Tümleyen kümenin de evrensel kümenin de belli özellikleri vardır. Bir kümenin tümleyeninin tümleyeni kendisine eşittir. Nasıl oluyor? Bakın şu küme tümleyeni burası değil mi? Bunun tümleyeninin de tümleyenini aldığımızda burayı kapatacağız. Bu defa hangi küme kalıyor? A küme. Boş kümenin tümleyeni evrensel kümedir. Evrensel kümenin tümleyeni boş kümedir. Bir kümenin kendisiyle tümleyeninin toplamı, bakın kümenin kendisi ve tümleyenin toplamı hangi kümeye veriyor? Evrensel kümeyi veriyor. Ve A kümesi B kümesinin alt kümesi ise B'nin tümleyeni de A kümesinin tümleyeninin alt kümesidir. Bir örnek daha çözelim ve dersimizi bitirelim. Evrensel küme demiş ki bize 2, 3, 5 tırtıllı parantezin içinde 7. Buna tırtıllı 7 diyoruz. Ve 7. A kümesi 2, 3, 7 ise A'nın tümleyeni nedir demiş bize. Arkadaşlar A'nın tümleyenini bulabilmek için A kümesinin elemanlarını evrensel kümeden çıkarmamız lazım. Bakın 2, 2'yi çıkardık. 3, 3'ü çıkardık. Sakın şu 7 ile şu 7 aynı şey değil. Bu tırtıllı 7, bu ise tırtırsız 7. Bu 7 ile bu 7 aynı. Bunları çıkardık. O takdirde A'nın tümleyeni eşittir. Ne kaldı evrensel kümede? 5 ve tırtıllı 7'miz kaldı. A'nın tümleyenini bulmuş olduk. A'nın tümleyeninin eleman sayısı ise 2'dir.
Arkadaşlar videoların devamı gelecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.